Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir yoğurtlu salata tarifi paylaşıyorum. Daha önce denemediyseniz kesinlikle tavsiye edeceğim bir aynı zamanda meze tarifi. Umarım deneyenler de beğenirler. Hiç bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Zaten yapımı çok pratik ve kış sebzelerinden oluşan bir yoğurtlu meze oluyor. Bal kabağı ekliyorum. Bu tarifte ben 2 dilim kadar bal kabağı ekledim. Yaklaşık böyle yarım kilo 750 gram gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Küp küp doğruyoruz. Çok ufaltmayın, çok da büyük bırakmayın rahat pişsin diye. Şimdi bal kabağı olunca biraz ön yargılı davranabilirsiniz. Ama bal kabağı sevmeyenlere bile bu tarifte bal kabağını sevdirecek bir salata tarifi. Kim yediyse içerisinde bal kabağı olduğunu anlamadı. Havuç mu diye sordular. Bu şekilde. Umarım dediğim gibi ön yargılı olanlar da dener ve beğenirler. Hem de sofralarınızda farklılık yaratacak bir salata tarifi, yoğurtlu meze tarifi diyelim. Bal kabaklarımızı küp küp doğradık. Ardından biberlerimizi ekleyeceğiz. Ve soğan ekleyeceğiz. Bu kadar içerisine ekleyeceğimiz sebzeler. Bir tane kapya biber ekliyorum. Çok ufaltmayın. Fırında bal kabaklarının pişme süresince biberler iyice erimesin. İkişer parmak kalınlığında uzun uzun jülyen halinde biberlerimizi doğruyoruz. Bal kabaklarının üzerine alıyoruz. Hepsini çiğden olacak şekilde fırınlayacağız. Yine jülyen doğramış olduğum soğanlarım var. Bir tane orta boy soğan ekledim. İçerisine ekleyeceğiniz malzemeler yine doğru orantılı arttırılabilir. Çok fazla bal kabağım yoktu. Böyle bir tane orta boy soğan yeterli oldu. Yarım çay bardağı zeytinyağı, toz biber, karabiber ve nane ekliyoruz. İçerisine böyle bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası eklemem gerekiyordu bu sos içerisinde. Ben unutmuşum. Kenarda fırına attıktan sonra kenarda görünce fark ettim. Göreceksiniz zaten videonun aşamasında fırından alıp hemen ekledim. Sizler bu aşamada ekleyin. İçerisine bir tatlı kaşığı domates salçası. Güzelce karıştıralım ve bu hazırlamış olduğumuz sosu bal kabaklı karışımın içerisine döküyoruz. Hepsinin üzerine gelecek şekilde güzelce harmanlıyoruz. Böyle kuru yer kalmasın, hepsi güzelce yağlansın. Bu sosu güzelce yesin. Bu arada fırınımızı da ısıtmaya başlayalım.
Yaklaşık 180-190 derece iyice ısınmış olan fırında üzerine hiç örtmeden sebzelerimizi pişireceğiz. Biraz da tuz ekliyorum. Bu şekilde fırına göndereceğim. Fırına attıktan sonra dediğim gibi fark ettiğim bir tatlı kaşığı domates salçasını da ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Tekrardan fırına atıp pişirmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir 40 dakika kadar kontrol ettim, pişmişti. Böyle çatalla batırdığınızda bal kabağına yumuşaksa patates gibi düşünün. Servis tabağına alabilirsiniz. Son hali bu şekilde, birazcık karanlığa kaldı ama gerçekten hem görüntü hem lezzet olarak bayılarak yediğimiz bir meze tarifi oldu. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz ve denemenizi çok isterim. Gerçekten çok farklı bir salata oluyor. O soğanın karamelize olmuş lezzeti, biber ve içerisindeki sosla hepsi bir bütündü. Yine üzerine birazcık yağ ve ceviz yakmak istedim. Biraz yağın içerisine cevizi koyup kızdırdım yağı. Toz biber de ekleyip ocaktan alıyorum. Sarımsaklı yoğurt üzerine yapmış olduğum yağı da ekliyorum. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Soğuduktan sonra yoğurt eklerseniz de yoğurt iyice sulanmamış olur. Tek başına bile dediğim gibi afiyetle tüketebileceğiniz bir tarif. Deneyenler yorumlarınızı bekliyorum. Dilerseniz görselleri kayınvalidem ve ben hesabından, Instagram hesabından da bana ulaştırabilirsiniz. Oradan takip ediyorum. İlk kez videomu izleyenler, eğer videomu beğendiyseniz sağ alttaki abone ol butonuna ücretsiz bir şekilde tıklayıp abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmazsanız sevinirim. Yemelere doyamayacağınız bal kabaklı yoğurtlu mezemizin tarifi bu şekildeydi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolar ve tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.